Şey
Evet. Uğur şimdi çok çok güzel suda kaldı.
Alman çakısı ile öldürmeci. Oh oh oh. Amerika Alman'ın çakısı.
Çek çek. He. Çok iyi ya. Dur.
Bak biraz önce de şey küçük gibi geldi değil mi?
Vallahi çok iyi asıldı ya. Bayağı büyük ya.
Şöyle oldu.
Uğur.
Ah, yine ibne oldum anasını satayım.
Bravo koçum.
Evet. Onun tepesi de çok sert abi. Sert.
Ver ben çıkardım.
Sorun öldürmekte. Şunu indirip. Bir de benim kırmızı makas var ya abi. Boğazını kesmem gerekiyor buradaki kurallara göre. Kırmızı çakı makasını verebilir misin?
Allah Allah.
Ya gerçekten çok iyi ya, bravo.
Çok iyi balık ya.
Tebrik ederiz.
Üzgünüm ya, üzgünüm.
Hadi hadi çabuk, video şeyi bitiyor.
Tamam sen resim çeksene şunu. Videoyu kapat.
Dur.
Öldü zaten. Tepesini kesmeye gerek kalmadı.